Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Muratlar Köyü'ndeyiz. Muratlar Köyü'nde 7500 metrekare Muratlar Barajı yolu üzerinde aynı zamanda dereye cephe, resmi yolu olan sulu tarım bir arazimizi çekmeye geldik. Ben şöyle kamerayı alayım, detaylı bir şekilde anlatayım. Şöyle deremiz hemen buradan geçiyor. Zaten yanına kadar gidebilirsem gideceğim. Burası çok otluk olduğu için. Şöyle zaten sesini duyuyorsunuz. Sürekli akıyor. Şu karşıda bir köy yolu var. Drone'da görünmüştür belki. O köyden de yani karşısı Kumköy tapusu olarak geçiyor zaten. O karşıdaki yoldan da köyün değirmenine çıkıyor orası da. Biz şu anda Muratlar Köyü'ndeyiz. Muratlar Köyü'nde 7500 metrekare bir arazimizin içerisindeyiz. Şöyle hemen şu üzerimizdeki yol Muratlar Barajı'na giden yol. Muratlar Barajı'na 1,5 kilometre mesafedeyiz. Şimdi şöyle bahsettiğim Muratlar Barajı'na giden yol bu üst yol.
Zaten arazimiz
Kapalı sistem sulamanın vanası orada. Oradan su alabilirsiniz ama ihtiyacınız yok. Zaten yanınız çok güzel bir dereye cephe. Yaz kış akıyor için problem yok. Bizim arazimiz şurada aşağıda, sınırları şuradan itibaren başlıyor. Şöyle göstereyim. Sınırları buradan itibaren başlıyor. Yola dayanıyor. Resmi yolu var, onda da hiçbir sıkıntı yok. Ama arazimizin girişi için, yani araçla, traktörle rahatça girebilmeniz için mal sahipleri buradan yol yapmışlar. Bu yoldan rahatlıkla aracınızla, traktörle arazinin içerisine kadar ulaşabiliyorsunuz. Şimdi arazimizin içine gidelim.
Zaten şöyle arazimize damlama sulama sistemi borularını görüyorsunuz. Arazi daha önce ekilip biçilmiş. Hala da ekilip biçiliyor. Bir problem yok. Rahatça istediğiniz meyveyi, sebzeyi ekebilirsiniz. Arazinin içi temiz. Sadece şu ağaçlık alanda biraz kepçe çalıştırmanız gerekiyor. Bir de şu ilk giriş kısmında bir kepçe çalıştırmanız gerekiyor. Onun harici direkt masrafsız bir şekilde araziyi ekip biçebilirsiniz. Resmi yolu olduğu için buraya çok güzel bir çiftlik yapabilirsiniz. Hobi bahçesi yapabilirsiniz. Bir bağ ev yapabilirsiniz. Aynı zamanda dereye cephe olmuş olursunuz. Bu bölgeye kapalı sistem sulama da geldi. Ondan da yararlanabilirsiniz. Böyle. Yani çok güzel bir konumdasınız. Hem etrafınız böyle doğa, orman. Hem yanınız dere, yazın, kışın dere şırıltısıyla buraya bir masa atabilirsiniz. Burayı temizleyebilirsiniz. Dediğim gibi bağ evi yapabilirsiniz, çiftlik yapabilirsiniz. Size kalmışsınız. Dilerseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz arazimizi. Arazimizin resmi yolu olduğu için her türlü projeli çiftliğe, işletmeye, her türlü ruhsatlı yapıya uygun bağ evi de yapabilirsiniz dediğim gibi. Arazimiz bu şekilde. Zaten drone videosundan ben tam sınırlarını size anlatacağım arazinin. Merak ettiğiniz diğer detaylar için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.